Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lava Run Roblox pis, pis, çık, çık, pis, pis, pis. Lava oyunu gibi bir şey. Parkur ama lava var. Yerde lav.
Ben anlatayım mı lütfen?
Sus lan. Yerde lav var. Biz de kaçıyoruz.
Lütfen.
Pardon.
Arkadaşlar. <laughs>
Oha oha.
Arkadaşlar şöyle. Şimdi şimdi biz um, bir yere ışınlanıyoruz.
Sen nereden geldin?
Um, orada böyle yüksek şeyler var. Onların üstüne çıkmazsak um, orada ölüyoruz. Başladı.
Okey.
Şu anda başladı, yükseğe çıkması gerekiyor.
Allah belanı, Allah belanı vermesin. Allah belanı, Allah belanı vermesin ananı. Evet, bu video küfürlü olacak.
O küfür etme.
Sansür atabilirsem sansür atarım.
Ama niye? Çünkü bu ne?
Ananı.
Arkadaşlar bu
Bu
bu neyin oyunu ben söyleyemem.
neyin oyunu?
Biliyor, biliyorum ama söyleyemem.
Roblox.
Aa. Anne ya küfür edersek ne e, böyle küfür edici bir oyunsa evet.
Ne demek neyin oyunu? Şeytanın oyunu. Annem söyledi de.
Ben söylemek istemedim sözü.
Ananın dalali dalali dat dalat da dalali dalali da.
Başlıyoruz.
İnşallah telif yemem ya. Oha.
Yükseğe çıkacağım. Bu bölümü ben biliyorum ya.
Zora benziyor.
Yo.
Oha. Ben buraya çıkamam ki. Ananın dalali dalali da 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 da. Oh yüzüyor kanka, güzel mi ya?
O da öldü, sen de öldün.
Pizza. Hemen giden bir parkur yapalım. Bak.
Üç tane parkur var. Hiçbirini yapamıyoruz.
Yo, ben yaptım.
Ya bir tane
Evet, şunu yaptım.
bir kez daha yap.
Bunu.
Anani.
Ha, tamam.
İstediğin parkuru yap. Başlıyorum. Başladım.
Nereye çıkıyor?
İstediğin.
altı, beş, dört.
Abi onu değil. Hiç. Evet. Ha! Altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
U, U.
En yüksek burası var birader. Biraderim için, biraderim. Zincir zincir, zincir zincir. Kardeş, kardeş, kardeş.
Bak lav yükseliyor.
Burada bu oyunun daha çok gelmesini istiyorsanız bu video sekiz like istiyorum. sekiz like gelirse sekiz like gelirse hem şarkı yapacağım hem de bu oyunun devamı gelecek.
Abi kırk bir T L var.
Şarkım yazılı zaten.
Kitapta.
Evet. Yazdık. Sözleri falan tüm hepsi şeyde. Hazır. Ama siz isterseniz yapacağım.
O yaptı.
Bak. Şimdi şurada bir şey çıkmasın. Oha. Ya onları alıyordum. Orospu. Oha. Bu mu daha yüksek o mu? O. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Abi bak çok uyumlu oldu bak. Abi bak.
Oğlum biz dans ediyoruz da telif yemesek mi? <laughs>
Arkadaşlar bu video video olduğunu unuttuk sanki.
Ha. Hadi bir kez daha yapalım.
Buraya yap, öbürkünleri de al.
Allah bela. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aa bu şarkı biliyorum. Aa bu bölüm çok güzel.
Ne yapıyoruz? Oha Piggy.
E, e, o bizi dövmüyor. Yukarıya çıkacağız falan. E, Piggy canlanmıyor zaten. E, lav geliyor.
Ee, en yukarı burası.
Oha Piggy canlanıyor mu?
Canlandı mı?
Galiba. Abi kaç!
Hı. Nisa nereye kaçalım?
Oraya. Evet oraya saklan. Buraya evet.
Buraya niye?
Burada dur. Abi bak lav yükseliyor. Oraya git. Oo kazanmışsın. elli üç T L var.
Tabii ki de kazanacağız. Ezik miyiz oğlum? Hoppala, hoppala. Cristiano! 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 Aa geçemiyor. Ona!
Başladı başladı. Buna mı çıkacak?
Evet.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. E çıktım. Ha böyle böyle mi? Allah Ekber. Allah. Allah Ekber.
Abi Fatih de gelsin mi? Fatih.
Kardeşim mi uyandı? Lan buraya.
Ben gidiyorum. Arkadaşlar burada kardeşimiz var.
Görmüyorlar ki.
Ad, adı Fatih.
Görmüyorlar. Gel lan buraya. Gel.
Burada kardeşimiz Fatih var.
Hadi.
E, o da uyuyordu.
Tamam hadi. Oha oha oha. Ama şimdi oraya mı ışınlanacağız?
Çıkmış oraya. Aa.
O zaman ben gidip bir parkur yapayım.
Abi şimdi o on bir dakika saniye bitecek. Orada bir tane bir yer çıkacak. Sonra sonra bir daha saniye gelecek, sonra biz gideceğiz.
Biliyoruz lan. Biliyorum. Hani oynadığımızda biri şeye gitmişti dedim. Buraya mı çıkmıştı biri?
Abi ben batta. Evet. Başladım.
Of.
Ben bu bölümde öl ölmek istedim. Çünkü çıkamıyorum.
Ben bu bölümde ölmedim. Hatta seninle birlikte oynamıştım.
Ben işte oynadığımızda ölmek istedim. O yüzden öldüm. Ya ne bileyim, bu bölümü yapamıyorum.
Hadi ama ya müzik çal. Stop.
Bum bum çıt bum bum çıt bum bum.
İntihar edeceğim mi? İntihar edeceğim.
Abi şarkı bu ya.
Aa müzik geldi.
elli dokuz T L var var var.
Dur dur dur. Ne haber lan?
Abi orada lokum gibi bir şey pişiren adam var. Onun yanına gitsene iyi.
Ha bak hamburger alabiliyor.
Tahta. Aa.
Oğlum ben bunu yapamıyorum ya.
Abi çık şunun üstüne.
Ha.
Oraya da çık. Al. Oo. Lav yükseldi. Hadi. Hadi.
Lan senden mi korkacağız oğlum? Gel lan. Gel lan. Oha. Yes. Lan ben para mı ödedim?
Bana altı T L var.
Hamburger. Wow, wow, wow. Yiyeyim.
Abi bir kez de şey yap, kırmızı yeri.
Ondan Oğlum şuradan şöyle.
Abi kırmızı yeri yap.
Burası çok zor. Buraya bak yaparsınız.
İstediğin yeri yap, bana ne?
Işınlandık mı?
Başladım.
Ya gitmiş de ta nereye koymuş ya.
Ya hadi.
Ne diyorsun ya? Lan çekil lan.
Burada.
Ben buradan atlayamamıştım. Ananı! Ananı! Koyayım ananı! Küfür etmedim ki.
Büyücü. Anne nerede? Anne gitti. Anne gitti.
Küfür etmedim.
Hadi anne işe gitti.
Ben küfür etmedim. Yorumları salak salak yorum yapmayın diyeceğim. Yorumlarım kapalı ki. Yap gelelim.
Abi.
Hı.
Bir dur. Bir dakika dursana, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir, bir git şuranın içine.
Hı.
Aa başlıyor. Şunu, şunu oradaki paraları tıklarsan orada para veriyor sana.
Hayır vermiyor.
Denedin mi?
Yani bence en yukarısı burası diyeceğim de orası. Boom boom. Hamburger.
Çok güzeldi ya.
Hamburger. Hamburger. Pizza. Fuck yeah. Oh my god. Oh.
Öleceksek birlikte ölelim.
<laughs>
Abi bir kez daha.
Bak. Bak. Bak böyle şey çıkıyor.
Tamam.
Cristiano. Dünyanın en iyi parkurcusu. Eğer bu oyun sizde varsa beni etiketlemek istiyorsanız Fatih Atay sıfır dokuz altmış sekiz etiketleyebilirsiniz.
Başladım. Burası açılmıyor. Tırmanarak çıkıyorsun. Hayır. Abi buraya çıkma.
Niye?
Buradan git oraya. Çık oradan.
Oha! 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 Ben burada kalırım.
<laughs>
Allah Ekber! Allah Ekber! Öyle şak birlikte ölelim be. Yüzüyor salağa bak.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şuradan videoya tıklayabilirsiniz. Şuradan hem benim, şuradan da Nisan'ın kanalına abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizleri, görüşürüz. Bye bye.
Abi sen oynamaya devam et. Bak!
Video bitmedi ki.
Hadi! Hadi!
Video bitmedi ki, şaka yaptım arkadaşlar.
Oh my god! Hadi diyoruz sana ya.
Valo! Valo! Tamam, bu sefer video cidden bitti. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Şuradan benim videomu, şuradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz.
Demiştim zaten.
Şuradan da Nisan'ın kanalına abone olabilirsiniz.
Wow!
Öpüyorum sizi.
Bye bye.
Görüşürüz. Bye bye.